Esas konumuza geçelim. Malumunuz dün sosyal medya hesabından ki kulübün resmi sosyal medya hesaplarından bir resim paylaşılmıştı. Rejiye de rica edelim o resmi arka planda bize verirse. Eski Mersin İdman Yurdu Kulüp başkanlarından ki e, kulübü Süper Lig'e taşıyan bir başkandan bahsediyoruz, Ali Kahramanlı. E, bu paylaşım sonrası taraftarın belli bir kesiminden çok sert bir tepki söz konusu oldu. Böyle bir tepki bekliyor muydunuz ya da bundan sonraki süreçte e, biz hep şunu biliyoruz, Metin Saltık ve yönetimi birlik beraberlik çerçevesinde birleştirici bir rol üstlenmek istiyor ve herkese de gideceğini zaten söylemişti. Bu konuyla ilgili ne söylemek isteriz?
Hı hı. Sevgili Mehmet Uysal, öncelikle e, Metin Saltık, Sayın Metin Saltık Başkanlığındaki e, yönetim kurulumuzun bu altı yıllık süreçte e, Mersin futbolu, Mersin İdman Yurdu'nun e, kazanılması noktasındaki emeklerini, çabalarını, fedakarlıklarını bütün Mersin kamuoyunu takdir eder. Biz bir batan e, gemiyi denizin derinine çıkardık, kıyıya aldık, onardık ve denize bıraktık. Bir limana ulaşması noktasında biz yoğun çabalar e, sarf ediyoruz. Şimdi bu süreçte e, taraftarlarımızın bu tepkisini e, biz de izledik. Bir gemi var ve bu geminin limana yanaştırılması gerekiyor. E, bu gemiyi limana yanaştırırken de bütün kentin birlik beraberlik içerisinde küslük, darlık, dargınlık olmadan bu işe bir omuz vermesi gerekiyor. Bu süreçte bizim ziyaret programlarımız var. Ziyaret programlarımız içerisinde biz Sayın Valimizden, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, belediye başkanlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, e, iş insanlarımıza, sonraki bu program dahilinde e, ilçelere giderek e, Erdemli, Silifke, Anamur, Mut, e, belediye başkanlarımızı, oranın dinamiklerini ziyaret edeceğiz. Ve yakalamaya çalıştığımız şey ise bu dönemdeki, bu konjonktürdeki dağılmışlığı, bu konjonktürdeki e, kutuplaşmayı, Mersin İdman Yurdu'nun kaybolmuş bilincini, Mersin İdman Yurdu'na karşı olan ön yargıları kendimizi ifade ederek, kendimizi, hedeflerimizi anlatarak Mersin'in bu anlamda bir e, farkındalık yaratılması noktasında çabalar sarf ediyoruz. Ve sık sık da takip ediyorsunuzdur sosyal medyadan, sık sık biz ziyaretler yapıyoruz.
Evet, doğru.
Şimdi önce bütünleşmemiz gerekiyor. Önce birlik beraberliği sağlamamız gerekiyor. Mersin İdman Yurdu bu kentin ortak değeri.
Bu kentin markası. Mersin dedin miydi aklına Mersin İdman Yurdu gelir. Dolayısıyla önce bizim Mersin'de bütünleşmemiz gerekiyor. Ardından hak ettiğimiz başarılara ulaşmak e, noktasında da o hedeflere adım adım ilerlememiz e, gerekiyor. Sayın Ali Kahramanlı özelinde dile getirecek olursak biz e, dedim ya bir ziyaret programımız var. Bu ziyaret programı içerisinde e, belediyelerimizi, e, sivil toplum kuruluşlarımızı ziyaret ettik. Ticaret odasını ziyaret ettik. Sayın Hamit İzol, önceki dönem e, başkanlarımızdan Sayın Hamit İzol'u ziyaret ettik. Bu program dahilinde de Sayın Ali Kahramanlı'yı ziyaret ettik. Ali Kahramanlı Mersin İdman Yurdu'na yaklaşık dokuz yıl hizmet etmiş. Ve bu dokuz yıl sonrasında da yirmi dokuz yıldır Süper Lig'e görmemiş bir Mersin İdman Yurdu'na üstün başarılar yaşatmış birisi. Yani bu kulübe hizmet etmiş bir insan. Biz suçlaması kolaydır. İnsanları suçlaması kolaydır. İnsanları e, yanlış şeyleri yapmakla itham etmesi de kolaydır. Ancak kanıtlanmamış bir e, olgu üzerinden insanlara e, sorumluluk yüklemek, insanları suçlu bulmak açıkçası kolaydır ama vicdani yönden de değerlendirdiğimizde de doğru olmayan bir şeydir. yirmi dokuz yıl sonra takımı Süper Lig'e çıkarmış ve başarılı bir süreci yürütmüş. Sonrasında kentten destek bulamayınca da istifa etmiş. Şimdi diyor ya, acı hissediyorsan canlısın. Başkasının acısını hissediyorsan insansın. Bizler de İçelit Spor ve İçel İdman Yurdu sürecinden Mersin İdman Yurdu sürecine gelen noktaya kadar biz de çok yalnızlık çektik. Biz de çok destek göremedik. Çoğu zaman kapılardan boş döndüğümüzde gözyaşlarımızı içimize kanattık ve birbirimizde teselli bulduk. Birbirimize moral verdik. Hayır, bu Mersin İdman Yurdu canlanacak ve hak edeceği yere, hak ettiği yere gidecek diye birbirimizi motive ettik sevgili Mehmet Uysal. Birlik, bütünlük, beraberlik olmadan bizim Mersin'de başarıyı yakalamamız açıkçası zor. Herkes birbirine vuruyor.
Tabii, tabii
Bu, bu artık ayrıları, gayrıları, uzaklaşmaları, kutuplaşmaları bir kenara bırakıp Mersin İdman Yurdu'nun başarısı için bu kentte herkesin artık sorumluluk alması, bu işe gönlünü koyması Bu gemiye omuz vermesi gerekiyor sevgili Mehmet Uysal.
Yani şöyle diyebilir miyiz Halim abi? Şimdi e, illaki Mersin İdman Yurdu birlik beraberlik çerçevesinde yine e, bazı görüşmeleri gerçekleştirecek yüz yüze, e, destek politikasını e, yine gerçekleştirmeye çalışacak. Sonuçta Mersin İdman Yurdu'ndan bahsediyoruz. Yalnız kalmamak gerekiyor ama şimdi Çatalca Spor gibi çok önemli bir maça çıkacak takım. Böylesine e, bir e, ortamın oluşması takımı nasıl bir duruma düşürecek? Yani artı mı eksi mi? İnşallah tersi bir, şey, bir sorun çıkmaz. Hafta sonu bütün e, o stadyumu dolduracak olan tribünle birlikte güzel bir skorla da sahadan ayrılırız diyelim. E, Böyle bir endişe var mı?
Sevgili Mehmet Uysal, şöyle, e, tabii kendimizi iyi, iyi ifade edebilmemiz önemli açıkçası.
Kesinlikle.
Hem taraftarımıza hem kentin dinamiklerine. İyi niyetle onurlu bir e, görevi icra ediyoruz. Ve bu görevi icra ederken de bugüne kadar vicdanımız rahat bir şekilde geldik. Çünkü Sayın Başkanımızın liderliğindeki yönetim kurulumuz bütün fedakarlıkları bu kulübün başarısı için yaptı. Dolayısıyla taraftarlarımız da bu anlatmak istediğimiz kentte birlik, beraberlik, bütünlüğü saklamak. Çünkü e, sosyal dokumuzu açıkçası yavaş yavaş kaybediyoruz. Ortak değerlerimizi kaybediyoruz. Bizim buradaki misyonumuz ortak değerimiz olan Mersin İdman Yurdu özelinde kentte bütünlüğü sağlamamız, kentte birlik beraberliği sağlamamız, manevi duygularımızı bizim birleştirmemiz. Taraftarlarımız siyasi, e, dini, e, etnik kökeni ne olursa olsun o statta hep birlikte omuz omuza bir takımın başarısı için e, bağırıyor, çağırıyor, sesi kısılıyor. O mücadeleyi yaparken de kimse kimsenin ne olduğunu açıkçası sormuyor bile. Dolayısıyla bu ortak noktada bizim bütünleşmemiz, bu ortak noktada bizim birlik beraberliği sağlamamız önemli. Konjonktür kötüye gidiyor, uzaklaşıyoruz birbirimizden. Bizim birbirimize yakınlaşmamız gerekiyor. Taraftarlarımız bu durumdaki bu e, bizim yürüttüğümüz bu süreçlerde, bu faaliyetlerimizde bizi anlayışla karşılayacaklarını düşünüyorum ve takımını e, Çatalca Spor ve sonraki maçlarda e, başarısı için onlar da sorumluluk alıp onlar da e, stada gelip desteğini vereceklerdir diye düşünüyorum. Yani bu noktada şimdi birlik beraberlik olgusunu yakalamaya çalışıyoruz.
Tam da
Biz Mersin İdman Yurdu'nun önceki dönemdeki düştüğü duruma düşmemek adına önümüze bir ibret tablosu koyduk ve bu ibret tablosundan biz dersimize çalışarak gidiyoruz. Her alacağımız kararda bu duruma düşmemek için ne yapmamız gerektiğini hassasiyetle gerçekten iğne deliğinden geçirerek kararlarımızı değerlendiriyoruz ve öyle alıyoruz. Bu sene kombine bastık.
Çünkü bu kulübün başarısı için bir kişinin, iki kişinin, üç kişinin sırtına yüklenmek ne vicdani ne ahlaki ne de bir Mersinlilik olgusunun e, gereğidir. Bu noktada kombineleri bastık. E, dokuz noktada satışa çıkardık sevgili Mehmet Uysal. Bu dokuz noktada iki üç günde bir satışları soruyorum.
Ee,
Ben de hem basın sözcüsü hem de mali işler sorumlusu olarak satışları soruyorum.
son durum ne orada?
Emin olun ki on tane kombine satılmış sevgili Mehmet Uysal.
on tane kombine.
on tane kombine. Biz on iki bin tane kombine bastık. Satış noktalarımızda on tane kombine satılmış sevgili Mehmet Uysal. Taraftarın kulübüne sahip çıkması gerekiyor. Öyle uzaktan sallaması kolaydır. Gelin hep beraber sorumluluk alalım.
O zaman
Hep beraber bu takımı hak ettiği yere taşıyalım.
şöyle yapalım. Ee, bu pazar günü saat on dokuzda Mersin Şehir Stadyumunda Çatalca Spor'u konuk edeceğiz. Ee, burada da bütün tribünlere seslenmiş olalım. O stadyumu geçen sene Ordu Spor maçında olduğu gibi otuz otuz beş bin kişiyle dolduralım diyelim.
Kesinlikle. Kesinlikle. Burada yöneticiler gelir geçer. Burada var olan, asıl olan Mersin İdman Yurdu'dur. Ve o Mersin İdman Yurdu'nu hak ettiği yere taşımak adına bütün Mersinlilerin omuz omuza, kol kola, el ele bir e, mücadele sergilemesi gerekiyor. Sadece yönetimle olmaz, sadece taraftarla, sadece futbolcuyla olmaz. Bizim çarkın dişlerini doğru oluşturup e, hedefe giden yolda herkesin üzerine düşen sorumluluğu alması gerekiyor diye düşünüyorum sevgili Mehmet Uysal.
Ee, teşekkür ediyoruz Halim abi katıldığınız için. Umuyoruz ki e, tribünler de taraftarımız da e, bu birlik beraberlik çerçevesinde çıkılmış yolda bir engel değil bir destek olmaya devam edeceklerdir. Pazar günkü karşılaşmada da bir kez daha başarılar diliyoruz. İnşallah üç puanı alırız diyelim.
Teşekkür ederim sevgili Mehmet Uysal. Bütün izleyicilerimize, bütün e, İçel T V, Sun T V ailesine selam ve saygılarımı iletiyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.